Selamun aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yine güzel bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum ve beğeni yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Hemen buradan örneğime geçmek istiyorum. Şöyle daha önceden hazırlamış olduğum zürafalarım bu şekilde. Hemen buradan bir zürafa yaparak başlıyoruz. İki tane zürafa yapıyorum başlangıç olarak. İkinci yaptığım zürafama dönüyorum. Buradan üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle üç tane pırpırımı yaptım. Hemen buradan ilk yaptığım pırpırıma geçiyorum. Bu şekilde. Buraya şimdi bir küçük zürafa yapıyorum. Ve bu kenara da bir tane içerisine batarak zürafa yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi buradan bir iki zürafa boş bırakıp üçüncü zürafaya iniyorum. Burada bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar zürafama dönüyorum. üç tane pırpır yapıyorum buraya.
Şöyle yine ilk başta yaptığım pırpırıma geçiyorum, geriye dönüp şu şekilde ve şimdi buraya bir tane zürafa yapıyorum ve tekrar yine zürafa yaparak devam ediyorum. Yine bu kenardaki pırpırıma da batıp bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde ve tekrar bir iki zürafa bırakıp üçüncü zürafama iniyorum. Yine aynı şekilde devam ediyorum bu sıram arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıramı yaptım. Hemen şuradaki zürafama iğnemi tutturuyorum, ipimi. Ve karşıdaki zürafama geçiyorum. Tekrar üzerine dönüyorum. Buraya üç tane küçük pırpır yapıyorum arkadaşlar.
Şöyle üç pırpırımı yaptım. Hemen buraya dönüyorum. İlk başa yaptım zürafama, pırpırıma. Burada bir tane pırpır yapıyorum. Şimdi zürafa yaparak devam ediyorum. Şöyle iki tane zürafam oldu burada. Ve tekrar o ilk başta yaptığım zürafama dönüyorum. Buraya yine kenara bir tane pırpır yapıyorum. Burada bir zürafam kalıyor. Zürafamın da üzerine dönüyorum. Şimdi buraya üç tane, en tepeye üç tane pırpır yapıyorum. Şöyle üç tane pırpırımı yaptım. Buradan kenar gözlemelerime batarak kenar pırpırlarımı yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimi burada kesiyorum. Şöyle bir de ara süslememi göstereyim arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekil bu kenarda yaptım. Zürafama ipimi tutturuyorum.
Tekrar karşıya geçiyorum. Yine ipimin geriye dönüyorum. Buraya şimdi üç tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde ara süslemem. İpimi burada kesiyorum arkadaşlar. Diğerlerini de yapıp son haliyle sizlere döneyim inşallah. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde. Gayet güzel bir örnek arkadaşlar. Şöyle, sizler de umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Ben severek yaptım. Şu şekilde yazmamın üzerinde de göstereyim. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yaparak arkadaşlar desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Şöyle bir de soldan sağa yapanlar için göstereyim. Bu şekilde. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.